Melike Hanımcığım, alkışlar sizin için.
Teşekkür ederim.
Ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz.
Evet.
Nasıl yarışmacılarla karşı karşıya olduğunuzu da biliyorsunuz.
Farkındayım.
İki defa ateşin içerisinden çıkmış insanlar onlar. Gözlerinin yaşına bakmayın, yapın şu dokuz bin sekiz yüzü.
Umarım.
Dağılsın ortalık, başlayalım mı?
Umarım. Lütfen.
Buyurun bakalım. İşte tur finalinin ilk sorusu. Pes, kaba, kalın ve iri karşıtı olan söz. Yine bir sıfat.
İnce.
Nedir?
İnce.
Güzel başlangıç. Devamı daha güzel gelir. İkincisi efendim biraz daha böyle sağa sola eğilmiş bir sorudur fakat hedefe yöneliyor. Bakın lütfen. Diyor ki standartizasyon, yanlış okudum, ve disiplin odaklı kampçı. Yani gideyim ben oraya çadırımı atayım falan, öyle şeyler yok. Standart, disiplinli, kıyafeti, üniforma.
İzci.
İşte budur. dört yüz puan değerinde. Beş harflidir, tek kelimedir efendim. Hı hı. Dikkatli olalım. Alt anlamlarından birini kullandık sorunun içerisinde. Görelim. Mecazi anlamda kendini gösteremeyen, dikkati çekmeyen, çekemeyen veyahut da önemli ve belirli olmayan. Yani güzeldi ama böyle nokta nokta bir performans sergiledi.
Kapalı.
Pek belirgin değil.
Ee, sönük.
Gibi bir şey. Çok güzel.
Kendini gösteremeyen.
Yani belirgin değil pek böyle. Nasıl bir karakteri var? Öyle çok belirgin bir karakteri yoktu. Bir iz bırakamadı. İz bırakamadı. Bıraktıysa da o iz nedir?
Silik.
Silikti.
Evet.
Güzel oldu bu iş. Moralimiz de bozulmadı. Biraz süre harcadık yalnız.
Evet. Evet.
Buyurun, yenisi geliyor efendim. Hızlanırız. Ağırbaşlılıktan uzak, sorumluluk almayan, gününü gün etmeye yönelik tavır ve karakterlerdeki kişilere yönelik bir söz.
Hoyrat gibi.
Bence bir harf alınır. Veyahut da boş verin, almayın.
Ağırbaştan uzak.
Böyle aklı havada derler ya efendim. Çok uygun bir sıfat aslında bu sıfata.
Hovarda falan.
Hovarda değil. Hovarda çapkın filan gibi, yani zevki için para harcayan. Bu aklı havada.
Ağırbaştan sorumluluk.
Ayakları yere değmiyor Melike Hanım. Bu ikisi güzel. Aklı havada, ayakları yere değmiyor.
Uçkun falan.
Ha gayret.
Ee,
Süreye de dikkat.
evet. Uçarı, uçarı.
Uçarıdır o, beş yüz puan değerindedir. Gözümüz dokuz bin sekiz yüzde. Geliyoruz dokuz bin sekiz yüz.
Süreyi umarım.
Buyurun. Mahrum. Bu sözcüğün Türkçe kökenli.
Yoksun.
İşte o kadar.
Bu da kolay soru efendim. Aynı hızla cevaplarsınız. Gelsin görelim. Tek tırnaklı olarak adlandırılan at, eşek gibi hayvanların tırnağına toynak deniyor.
Toynak.
üç bin yapıyorsunuz kasayı. Çok güzel. yedi harfli cevaplara ulaştık. iki dakika beş saniye var. Yani süreyi de hallettiniz maşallah. Buyurun geliyor. Karakterini içindeki pastırmadan alan kızartma börek. Pastırmalı, karakterini de içindeki o pastırmadan alıyor. O hafif çemen kokusu, o kendini ertesi günde hatırlatan rahiya.
Karakterini
Nedir o? Hangi börek bu börek?
kıymalı falan.
Hmm, pastırmalı.
Karakterini içindeki pastırmadan alan.
Kızartma börek. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Hangi börek bu börek? Bilen ne?
Poğaça.
Poğaça değil o. Poğaça değil o.
Evet, yanlış oldu. Evet, evet.
Güzel başladı da poğaça değil o. Poğaça börek değil çünkü.
Evet, evet. Ee, hayır, hayır.
Siz bir harf mi istemiştiniz?
Paçanga.
Paçanga altı yüz puan değerindedir. Nazar değmesin efendim. Nazar değmesin. Nazar boncuğu olsun, kenarda dursun. dokuz bin sekiz yüz olmaz da dokuz bin yedi yüz olur ne gam. Buyurun geliyor yenisi. Sonunda var bir yoksunluk eki. Yıldızı düşük.
Şanssız.
Nedir o? Şanssızdır o. Çoğul ekiyle birlikte. Buyurun. Zaten çoğul ekini göreceksiniz tırnak içindeki ibarete.
Hı hı.
Görelim. İyi durumda olmasak da bizi iyi bilsinler bakış açısını özetleyen sözdür.
İyi durumda olmaz.
İyi durumda olmasak da bizi iyi bilsinler. Yani bizimle ilgili konuşulsun. Kimisinin vardır öyle huyu.
Gösteriş gibi.
Heh, böyle nokta nokta diye yapar yapacağını. Ne demiştik? Çoğul eki sonu demiştik.
Göz, e, evet. Bir harf alayım.
Aldık bir harf.
Hı hı.
Bak demek ki sizde hiç yok böyle şeyler. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yani konuşulsun bizim hakkımızda. Konuş, konuşulsun. El alem görsün.
Diyelim. Bir harf daha alayım.
Hadi bir harf daha.
Süremiz çünkü. Ee, desinler.
Desinler. Çok uğraştırdı.
Evet, uğraştırdı bayağı.
Tamam. Bir anda hızlanıyorsunuz siz.
Süre çok az. Umarım.
Hepsini birden hallediveriyorsunuz. İşte onu yapacaksınız şimdi efendim. beş tane soru kaldı. yirmi dört saniyede cevap vereceğiz. Zaten harf almayı sevmiyoruz. Değil mi?
Evet.
Süre kaybetmeyeceğiz o yüzden.
Hı hı.
Burada çok hızlı olacağınıza inanıyorum. İki kelimeden oluşuyor. Artık bu uygulama uygulanmıyor. Bir bakın.
Hı hı.
Sıcak mevsimde uygulanan zamanlama düzeni. Pat.
Ee, yaz saati.
İşte bu kadar.
Şimdi uzundur bu soru fakat zor bir şey değildir efendim. İki kelimeden oluşmakta, şöyle sorulmakta. Yazı ve çizim gerici biçimindedir fakat daha çok bakışlara anlam vermek için kullanılır. Nedir bu? İki kelime.
Göz kalemi.
Pat! Bir dokuz yüz puan daha. on bir saniyemiz var. üç soruya cevap vereceğiz. Geliyor. Geliyor. Şöyle bir soru. Işıldak da denir. Işık kaynakları ve türlü yansıtım aygıtları için kullanılır. Hop. altı saniye kadar durdurduk.
Işıldak da denen el feneri,
Değil değil değil. Işıldağa takılmayın. Yansıtım aygıtları. Hani duvara böyle yansıtıyorum.
projeksiyon,
Öyle miydi? Hayır. Sonu iyi değil.
projektör, projektör,
Nedir? İşte o kadar. İki kelimeden oluşmakta, on harflidir. Sizin iki defa yaptığınız bir şeyi soruyorum size. Buyurun. Turnuva veya şampiyonada rakibini yenip bir sonraki karşılaşmaya katılma hakkı kazanmak. İki kelime.
üst,
Üst ne, neye?
e, üst atlama, üste geçme gibi bir şey mi?
Ha gayret, ha gayret. Birini buldunuz efendim.
Üst atlama, atlama, ileri,
Üst değil. Nereye? Ne? Hayır. Yarışmada, şampiyonada, bir sonraki. Şimdi biz neredeyiz?
e,
Büyük finaldeyiz.
evet, tur atlama.
İşte budur. Bir puan değerinde sekiz bin beş yüz yapar kasayı. Bu da son sorunuz, son cevabınız. Unutmayın beş saniyeniz var. İki kelimeden oluşuyor cevap. Şöyle soruluyor efendim. Haydi Melike Hanım. Birden çok dalda tanı ve tedavi sunan özel hastanelerin kullanıldığı, özel hastaneler için kullanılan bir tabir. Harf istediniz mi?
E, aklımda bir cevap var ama e,
on harfli mi? Birden çok dalda tanı ve tedavi sunan özel hastanelerin
evet, sanırım okullar için falan da kullanılıyor.
kullandığı bir... Yok, hayır, hayır. Hastane. Hastane.
Sağlık merkezi birimi, sağlık,
Sağlık merkezi çok güzel de sığmaz oraya. Sağlık olsun.
sağlık,
Olmasın.
evet, tıp merkezi.
Tıp merkezi bin puan kazandırdı.
Çok teşekkür ederim.
dokuz bin beş yüz puan artı bir saniye.
Çok sağ olun. Evet.
Güzel. dokuz bin yüzle başladık. dokuz bin iki yüzle hallettik bir diğerini. dokuz bin beş yüz puan efendim.
Evet.
Belki de sizi rakipler güçlü.
Rakipler güçlü ama bakalım.
Rakipler güçlü ama sizi de bu turun şampiyonu yapabilecek bir puanı ortaya koydunuz.
Hı hı.
Onu da kabul etsinler.
Umarım.
Bir de alkış versinler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.